Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ders videosu ile karşınızdayız. Dinamik Geometri YouTube kanalından hepinize sevgiler. Bugün arkadaşlar farklı bir deneme sınavı çözeceğiz. 11. sınıf deneme sınavı çözeceğiz arkadaşlar. Daha önceden hep TYT ya da AYT deneme sınavları çözüyorduk. Bu sefer 11. sınıftaki arkadaşları düşünmüş oluyoruz arkadaşlar. Ben Hamza Yeter. 11. sınıf arkadaşlar belki kanalımızı yeni keşfetmiş olabilirler. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı arkadaşlar unutmuyoruz. Ve arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi istiyoruz arkadaşlar. Dinamik Geometri YouTube kanalında Hamza Yeter'le Geometri Biter diyoruz ve söz uzatmadan soru çözümlerine geçiyoruz arkadaşlar. Evet, Atom Yayınları'nın deneme sınavı çözeceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Kitapçık türümüz A kitapçığı olacak arkadaşlar. A kitapçık türünde çözüm yapacağız. Fakat B kitapçığı numaralarında arkadaşlar sorularını yazdım. Hadi şimdi soru çözümlerine başlıyoruz. İlk sorumuzda arkadaşlar birim kare bir zemin verilmiş dik koordinat düzleme taşındığında A noktasının koordinatları eksi 4'e 2 oluyormuş. Buna göre B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir deniliyor arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak bu düzleme arkadaşlar biz ne yerleştirmeliyiz? Analitik düzlemi yani ve x ekseni ve y ekseni yerleştirmeliyiz arkadaşlar. Biz apsisin arkadaşlar mutlak değerinin y ekseni olan uzaklığını söylüyorduk. Bu durumda arkadaşlar apsis eksi 4 ise bu nokta y ekseninden 4 birim uzaklıktadır. O zaman arkadaşlar sayacak olursak burasının 1, burasının 2, burasının 3, burasının 4 olduğunu söylersek bu durumda y ekseninin arkadaşlar şu kesik çizgiler üzerinde olduğunu söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda ordinatın mutlak değeri arkadaşlar x ekseni uzaklığını veriyordu. Demek ki A noktasının x ekseni olan uzaklığı 2 birim olacak. Bu durumda arkadaşlar 2 birim aşağı inersek burası 1, burası 2 olmuş olacak. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar x ekseninin grafiğini bu şekilde ne yapmış olacağız? Çizmiş olacağız. Bu durumda arkadaşlar burası orijin olmuş olacak. Başlangıç noktası. Öyleyse B noktasının koordinatı için bakın ne diyorsunuz? Burası 1, burası 2. Dolayısıyla arkadaşlar bu noktanın apsisinin 2 olduğunu, şuradaki noktanın da arkadaşlar 1 olduğunu ama sonuçta sıfırın aşağısında olduğu için arkadaşlar eksi 1 olduğunu söyleyeceğiz. Dolayısıyla B noktasının koordinatları arkadaşlar 2'ye eksi 1 olmuş olacak diyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır diyoruz. Geçiyoruz diğer sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda A ve B noktaları verilmiş. Bu noktalar arasındaki uzaklık arkadaşlar 13 birimmiş. Buna göre K'nın alacağı değerler çarpımı kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar hatırlarsanız bir formülümüz vardı. O formül neydi arkadaşlar? İki nokta arasındaki uzaklık formülü. Şimdi geliyor arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklık formülü. Bakın görüyorsunuz ne diyor? AB'nin karesi x2 eksi x1'in karesi y2 eksi y1'in karesi diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu formülü kullanacak olursak arkadaşlar ne yapmalıyız? A ve B arasındaki uzaklığı arkadaşlar yazmalıyız. Nasıl yazacağız bakın? Diyeceğiz ki AB'nin karesi diyeceğiz arkadaşlar. Bu da zaten 13. Eşittir diyoruz arkadaşlar. Önce şunu yapıyorduk bakın. Absisler arasındaki farka bakıyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla k eksi 9'un karesi diyoruz.
Artı ordinatlar arasındaki fark da arkadaşlar 2 ile eksi 3 arasındaki fark 5'tir. Bakın o yüzden direkt buraya 5 yazıyoruz arkadaşlar. AB'nin karesi dediğimizde arkadaşlar ne olacak? 13'ün karesi olmuş olacak. Buradan arkadaşlar siz zaten 5, 12, 13 üçgeni hatırlayabilirsiniz. O yüzden buradaki kareleri almadan direkt 5, 12, 13 üçgeni kullanabilirsiniz. Fakat biz burada işlem yapalım. K eksi 9'un karesi diyoruz arkadaşlar eşittir. 13'ün karesi bakın 169'dur. 5'in karesi 25'tir. Karşıya atıyorum arkadaşlar. O zaman ne olmuş oldu bakın. K eksi 9'un karesi 144 olmuş oldu arkadaşlar. Peki bunun karekökünü alırsak yani k eksi 9'u bulacak olursak arkadaşlar k eksi 9 hem 12 olacaktır hem de eksi 12 olacaktır. Dolayısıyla 144'ün karekökünü aldığımızda biz bu denklemi çözerken iki farklı değer bulacağız arkadaşlar. Peki buradaki arkadaşlar 12'nin de karesi 144'tür. Eksi 12'nin de karesi 144'tür diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla 12 olduğunu düşünürsek bakın k eksi 9 eşittir 12 dersek bu durumda eksi 9'u karşıya attığımız zaman arkadaşlar k'nın buradan 21 olduğunu düşüneceğiz. Eğer k eksi 9 arkadaşlar eksi 12'dir dersek eksi 9'u karşıya atarsak artı çıkacak. Eksi 12 artı 9 da arkadaşlar ne yapacak? Eksi 3 yapacak. Peki bize sorulan ne? K'nın alacağı değerler çarpımı soruluyor arkadaşlar. Birisi 21 oldu. Öbürü eksi 3 oldu. O zaman arkadaşlar bunları çarparsak 21 çarpı eksi 3 kaç yapacaktır? Eksi 63 yapacaktır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Geçiyoruz diğer sorumuza. A kitapçığına göre 3. soru, B kitapçığına göre 5. soru arkadaşlar görüyorsunuz. Ne denilmiş? Dik koordinat düzleminde doğrusal AD yolu üzerinde eşit aralıklar ile dikilmiş 4 ağaç gösterilmiştir deniliyor. A noktasının koordinatı 0'a 2, D'nin koordinatı 9'a 5 olduğuna göre B ve C'nin koordinatları toplamı kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar aradaki eşit uzaklıklar olduğundan dolayı bakın bunların uzaklıklarının eşit olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi biz burada orta noktayı bularak da buluruz ama artış miktarını kullanarak daha pratik bir çözüm yapabiliriz arkadaşlar. Bakın ne yapıyorduk? Belirli oranda bölmede artış miktarını kullanıyoruz. Arkadaşlar 0'dan 9'a kaç artmış diye düşünüyoruz. Önce apsislere bakıyoruz. Kaç artmış? 9 artmış. Bakın 3 aralık var arkadaşlar. 3 aralığa 9 artıyorsa 1 aralığa arkadaşlar kaç artmalıdır? 3 artmalıdır. 3 aralığa 9 artıyorsa 1 aralığa arkadaşlar 3 artmalıdır. Dolayısıyla 0'ı 3 artırdığım zaman arkadaşlar B'nin apsisinin arkadaşlar 3 olduğunu söyleyeceğim. Devam ediyorum. Aynı şekilde bir 3 daha artmalıdır arkadaşlar. C'nin apsisinin ise 6 olduğunu söyleyeceğim. Geliyorum arkadaşlar ordinatları bulmaya. Ordinatlar için ne yapacağız? Bakın 2'den 5'e kaç artmış buna bakacağız. 3 artmış arkadaşlar. 3 aralığa 3 artıyorsa 1 aralığa arkadaşlar kaç artması lazım? 1 artması lazım. 2'yi 1 artırdık arkadaşlar. Burası 3 olmuş oldu. Aynı şekilde 3'ü yine 1 artırıyoruz arkadaşlar. Çünkü arada yine bir aralık var. Bu da 4 oldu. Dolayısıyla C ve B noktanın koordinatlarını bulmuş olduk. B'nin koordinatlar toplamı 3, 3 daha 6 yapar görüyorsunuz. C'nin koordinatlar toplamı 6, 4 daha 10 yapar görüyorsunuz. O halde arkadaşlar toplamları ne olacaktır? 16 olacaktır diyoruz. Geçiyoruz bir diğer sorumuza.
Bu soruda da arkadaşlar eş olan iki tane dikdörtgen verilmiş görüyorsunuz. Koordinatlardan bir tanesi verilmiş 11'e 4. Buna göre B uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar biz burada analitik geometri kullanırız ama normal geometri kullansak işimiz daha kolay olur arkadaşlar. Bakın dikdörtgenler eş olduğundan dolayı bu dikdörtgenin kısa kenarının 4 olduğunu görüyorsunuz. O zaman arkadaşlar bunlar eş olduğu için şuradaki OA'nın da 4 olduğunu söyleyeceğiz. 11'den ne anlıyoruz? D noktasının apsisinin 11 olduğunu anlıyoruz. 11'den 4 çıkarsak kaç kalır arkadaşlar? 7 kalır. O zaman burası 4 ise arkadaşlar burası 4'tür. Bakın ne oldu? Dikdörtgen uzun kenarı 7 oldu arkadaşlar. O halde burası 7 ise 7'den 4 çıkarttık. Kaç kalacak? 3 kalacak. Zaten EF uzunluğu 7 idi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bu üçgende arkadaşlar Pisagor bağıntısı kullanacağız. Çünkü neden? Bize BE uzunluğu soruluyor. Nasıl yapıyorduk Pisagor bağıntısını? Diyoruz ki dik kenarların kareler toplamı hipotenüsün karesine eşittir diyoruz arkadaşlar. Yani 3'ün karesi artı 7'nin karesi A kare olacak. O halde arkadaşlar A kare buradan kaç çıkacak? 9 artı 49 çıkacak. Bu da ne yapacak arkadaşlar? 58 yapmış olacak. Karekökünü alırsak da arkadaşlar A'nın kök 58 olduğunu söylemiş olacağız. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği diyeceğiz arkadaşlar. Evet, geçelim bir sonraki soruya. Burada da arkadaşlar BD doğrusu ve ABCD paralel kenarı verilmiş. ABCD paralel kenarının BD köşegeninden geçiyormuş arkadaşlar. Bu doğru. A noktasının koordinatları 1'e 4, C'nin koordinatları 7'ye 6 ise BD doğrusunun eğimi kaçtır diye sorulur. Arkadaşlar burada bir hatırlatma yapıyoruz. Diyoruz ki bir paralel kenarda karşılıklı köşelerin koordinatları toplamları birbirine eşit oluyor. Apsislerin toplamı kendi aralarında eşit oluyor arkadaşlar. Ordinatların toplamı da yine kendi aralarında eşit oluyor. O halde arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bakın B noktası nerede? X ekseni üzerinde. D noktası nerede? Y ekseni üzerinde. O zaman arkadaşlar bunların koordinatı bulacak olursak B'nin koordinatlarını arkadaşlar A'ya 0 demem lazım. Bakın çünkü ordinat 0 olacak. D'nin koordinatları ise arkadaşlar 0'a B demem lazım. İki farklı koordinat vereceksin. Ne dedik kuralımızda? Dedik ki karşılıklı koordinatların toplamları birbirine eşit olacak. Yani A artı 0 eşit olacak arkadaşlar neye? 1 artı 7'ye. Bakın birinci koordinatları topladık arkadaşlar. Görüyorsunuz apsisleri topladık. A artı 0 7 artı 1'e eşit olacak arkadaşlar. Buradan bakın A'nın ne olduğunu bulacağız. 8 olduğunu bulacağız. Devam ediyorum arkadaşlar. Ordinatların toplamı da karşılıklı olarak birbirine eşittir. O halde diyorum ki B artı 0 eşittir 4 artı 6'dır. Buradan da arkadaşlar B'nin çıktı 10 çıktı. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar bize bu BD doğrusunun eğimi soruluyor. Ne yaptım ben şimdi? Koordinatları buldum. Yani A noktasının, özür dilerim, B noktasının koordinatları arkadaşlar ne olmuş oldu? 8'e 0 oldu. Peki D'nin koordinatları ne oldu arkadaşlar? 0'a 10 oldu. Peki eğim nasıl buluyorum? Hemen bu formülü hatırlıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki eğim y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir diyoruz arkadaşlar. Bu formülü burada kullanacak olursak bakın. Ne yapıyoruz? D'den B'yi çıkartıyoruz arkadaşlar. Diyorum ki 10 eksi 0 y2 eksi y1 bölü X2 eksi x1'de arkadaşlar 0 eksi 8 olacak. Bakın burada 0 var. Burada 8 var. 0 eksi 8 diyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar 10 bölü ne çıktı? Eksi 8. Bu da ne yapar? 5 bölü eksi 4. Yani eksi 5 bölü 4. Görüyorsunuz arkadaşlar doğru sola yatıyor. Eğim negatif. Zaten diyorduk ki doğru analitiğinde bir doğru sağa yatıyorsa eğim pozitif, sola yatıyorsa eğim negatif diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacak arkadaşlar? D seçeneği eksi 5 bölü 4 olacak. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Burada da bakın direkt yine eğim soruluyor. Az önceki soruda da yazmıştık bakın eğim neydi? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'di arkadaşlar. O zaman hemen yapalım arkadaşlar. Bakın ne yapalım? B'den A'yı çıkartalım bu sefer. Eksi 4 eksi 1 diyoruz arkadaşlar. Bölü 3 eksi eksi 7 diyeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın ne olmuş oldu? Yukarısı eksi 5 oldu. Aşağısı ne oldu arkadaşlar? 3 eksi eksi olunca artı oldu. Artı 7 ne yapar? 10 yapar. Buradan da arkadaşlar cevabımızın eksi 1 bölü 2 olduğunu ne yaparız? Söyleriz. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Arkadaşlar burada da iki tane bakın, hatta 3 tane birbirine dik kesen doğru var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu çok farklı yöntemlerle kullanabilirsiniz arkadaşlar ama biz analitik geometri yöntemi kullanalım. Çünkü sonuçta bu yazılı tekrar gibi bir şey de olabilir arkadaşlar. O halde bakın ne yapalım? Eğim bulmaya çalışalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bunlar dik olduğundan dolayı buradaki BC doğrusuyla AD doğrusunun paralel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Paralel doğruların eğimleri nedir arkadaşlar? Eşittir. Paralel doğruların eğimleri eşittir. O zaman arkadaşlar ben ne yapayım önce? Önce AD'nin eğimini bulayım. Eğim neydi arkadaşlar? Tanjant alfa. Yalnız dikkat edin. AD ne tarafa yatıyor arkadaşlar? Sola yatıyor. Sola yatıyorsa eğim ne olacak? Negatif olacak arkadaşlar. Uzunluk olarak da bakın şuraya A diyebilirim. Buraya 8 diyebilirim. Tanjant alfa arkadaşlar bize neyi veriyor? Eğim veriyor. O zaman bu doğrunun eğimi arkadaşlar A bölü 8 olacak fakat sola yatık olduğu için arkadaşlar ne yapacağız? Başına eksi koyacağız. Yani eksi A bölü 8. Geliyoruz arkadaşlar diğer doğrunun eğimine. Arkadaşlar burada da bakın BC doğrusu var. Bu da sola yatık. Bunu da yine tanjantına bakacağız arkadaşlar. Tanjant dediğimiz bakın şurası ama yine sola yattığı için arkadaşlar ne yapacağız? Eksi yapacağız. Yalnız burada dikkat edin burası eksi 1. Uzunluk olarak ne olacak? 1 olacak. Peki buradaki B nedir arkadaşlar? Bu da negatiftir arkadaşlar. O yüzden bunu ben ne yapmam lazım? Eksi B olarak yazmalıyım ki pozitif olsun. O zaman arkadaşlar buradaki açının tanjant için ne diyeceğim? İkinci doğru olarak yazalım arkadaşlar. Karşı bölü komşu tanjant alfa 1 bölü eksi B diyeceğim. Yalnız sola yatık olduğu için arkadaşlar ne yapıyorduk biz tanjantın? Eksisini o zaman ne oldu burası? Eksi 1 bölü B'de başına koyduk arkadaşlar. 1 bölü B olmuş oldu. Bunlar paraleldi. Paralel doğruların eğimleri eşit. O zaman ne yapmalıyım arkadaşlar? Eksi A bölü 8 eşittir. 1 bölü B demeliyim. İçler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar görüyorsunuz. Eksi A çarpı B eşittir 8 ise A çarpı B buradan arkadaşlar eksi 8 çıkacaktır diyoruz. Eğimi kullandık arkadaşlar.
İstersek geometri kullanarak da çözebilirdik. Benzerlik yaparak çözebilirdik. İsterseniz bakın şunu da söyleyeyim hemen burada. Görüyorsunuz arkadaşlar şurada iki üçgen benzerdir. Çünkü kenarlar paralel. İsteseydik arkadaşlar buradaki kenarların oranı birbirine eşittir deyip de çözebilirdik. Yani şunu yapabilirdik. 1 bölü A eşittir eksi B bölü 8 deyip arkadaşlar buradan yine eksi 8'in A çarpı B eşit olduğunu bulabilirdik. Evet, geçiyoruz arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Burada da arkadaşlar denklemle verilen hangisinin eğimi en büyüktür denilmiş. Arkadaşlar diyorduk ki eğimde bir doğrunun y yalnızken x'in katsayısı eğimi verir diyorduk arkadaşlar. Bakın burada y yalnız A şıkkında. O zaman arkadaşlar x'in katsayısı bana neyi verecek? Eğim verecek. Yani birinci doğrunun eğimi 2'dir arkadaşlar. Birinci doğrunun eğimi 2. İkincisine bakın. Eğim bulmak için arkadaşlar eksi a bölü b de diyorduk ama biz bunu genelde unutabiliriz diye arkadaşlar y'yi yalnız bırakıyoruz. Bakın ikincisinde de ne yapıyorum? Y'yi yalnız bırakıyorum. Karşıya attım arkadaşlar. Önce şunu düzenleyelim. Karşıya atıyorum arkadaşlar 2y'yi. Ne oldu o zaman arkadaşlar? 2'ye her iki tarafı da bakın 2'ye bölüyorum. Bu durumda arkadaşlar ne olmuş oldu? X'in katsayısı 5 bölü 2 olmuş oldu. İkinci doğrunun eğimi arkadaşlar 5 bölü 2 oldu. Buraya bakacak olursak burada da yine bakın y'yi yalnız bırakacağım arkadaşlar. Karşıya atıyorum. Eksi 4 oldu. Eksi 4 oldu katsayısı. O zaman böldüm arkadaşlar bunu eksi 4'te. Zaten buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Eksi 5 bölü 4 çıkmış oldu. Negatif olduğu için zaten büyük değil arkadaşlar. Geçtik. Buraya geldik arkadaşlar. Burada da yine y'yi yalnız bırakıyorum. 5y'yi karşıya attım. Her iki tarafı arkadaşlar 5'e böldüm. X'in katsayısı bu sefer ne oldu arkadaşlar? Bu sefer 3 bölü 5 oldu. Bu da zaten yukarıdakinden büyük değil arkadaşlar. Burada da x'in katsayısı eksi 3 olduğu için arkadaşlar zaten en küçüğü de bu olmuş oldu. O halde bunlardan en büyüğü hangisi olmuş oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi B şıkkındaki cevap oldu arkadaşlar. O halde geçtik bir sonraki soruya. Evet, burada da diyor ki dik koordinat düzleminde y eşittir 3 bölü 2x artı 4 doğrusuna dik olan ve A nokta geçen doğrunun denklemidir diye soruluyor. Arkadaşlar dik doğruların eğimler çarpımı ne demiştik? Eksi 1 demiştik. Eğer iki doğru birbirine dikse eğimler çarpımı eksi 1 demiştik. O zaman arkadaşlar hemen bu doğrunun eğimini buluyoruz arkadaşlar. X'in katsayısı bize eğim verdi. Eğimi 3 bölü 2. O zaman neye çarparsam eksi 1 olur arkadaşlar, ona bakacağım. Hemen ters çevirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksi 2 bölü 3 oldu. Demek ki bu doğrunun eğimi eksi 2 bölü 3 olacak. Arkadaşlar bir de A nokta geçen doğru denklemi soruyor. Bununla alakalı da arkadaşlar bir doğru denklem formülü hatırlamamız gerekir. Neydi bu? Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1'di arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1. O zaman bunu kullanacak olursak arkadaşlar. Bakın buradaki ordinat eksi 1 arkadaşlar. O zaman ne yapıyorum? Y eksi eksi 1 dediğim için arkadaşlar artı 1 olacak, eşittir. Eğim çarpı eğim de arkadaşlar eksi 2 bölü 3. O zaman diyorum ki eksi 2 bölü 3 çarpı x eksi 3 diyorum. Bunu da arkadaşlar ne yapıyorum? Düzenliyorum. Burası y artı 1 oldu. 3 ile çarpıyorum arkadaşlar.
3y artı 3 olmuş oldu. Burada ne çıktı? Eksi 2x artı 6 çıktı. Hepsini arkadaşlar karşıya atarsak 2x artı 3y eksi 3 eşittir 0 olmuş oldu arkadaşlar. Artı 6'yı bu tarafa atarsak eksi 3 olmuş olur. O halde cevabımız hangi şıkta var? Gördüğünüz gibi E şıkkında var diyoruz arkadaşlar. Peki geçtik bir sonraki sorumuza. Burada da dik koordinat düzleminde kx artı 3y artı 5 doğrusu x eksenini apsisi 2 olan noktada kesiyormuş. 5x eksi ny artı 1 doğrusu da y eksenini eksi 2'de kesiyormuş. Buna göre k artı n toplamı kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bir doğrunun eksenleri kestiği noktaları bulduğumuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? Y yerine 0 yazıp x'i buluyoruz. X yerine 0 yazıp y'yi buluyoruz. O zaman arkadaşlar bunu x 2'de kesiyorsa apsis. O zaman bunun y'si nedir? 0'dır. O zaman ben ne yapmalıyım? Bu noktayı bu denklemde yerine yazmalıyım. Çünkü bir nokta bir doğru üzerindeyse denklemi sağlıyor. O zaman arkadaşlar x yerine 2 yazdığımda y'nin ne olması gerekir ki? Bakın 0 olması gerekiyor. O zaman ne oldu burası? 2k burayı 0 yazdım arkadaşlar. Bu gitti. Artı 5 olduğu için arkadaşlar eşittir 0 dedim. O halde 5'i karşıya attım. Eksi 5 olmuş oldu. K buradan kaç çıktı? Eksi 5 bölü 2 çıkmış oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. İkincisinde de ordinatı eksi 2'ymiş. Ordinat eksi 2 iken arkadaşlar apsisi ne olacak? Tabii ki 0 olacak. Bu sefer de arkadaşlar buradaki x yerine 0 yazacağım. Y yerine eksi 2 yazacağım. O zaman ne çıkacak? Bu 0 olduğu için gitti. Burası eksi 2 olduğu için arkadaşlar 2 ne oldu? Artı 1 eşittir 0 dedik. 2n arkadaşlar eksi 1 ise eksi 1 ise n buradan ne çıkacak? Eksi 1 bölü 2 çıkacak. Arkadaşlar k bu oldu. Ne bu oldu? Bana neyi soruyor? Bunların toplamını soruyor. O zaman toplayalım hadi. Eksi 5 bölü 2 artı eksi 1 bölü 2 dersek arkadaşlar yukarıdaki toplarsak eksi 6 yapar. Aşağısı 2'dir. Böldük arkadaşlar, kaç çıktı? Eksi 3 çıktı. Cevabımız D seçeneğidir dedik. Haydi geçelim bir sonraki soruya. Geldik 11. sorumuza. Dik koordinat düzleminde eğimi pozitif olan D doğrusu eksenleri A ve B nokta kesiyormuş. Buna göre D doğrusu ve eksenlerin oluştuğu üçgen alanı 9 birim kare olduğuna göre D doğrusunun denklemi aşağıdakiler hangisidir diyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen bir analitik düzlem çizerek arkadaşlar soruyu anlayacağız. Bakın apsis eksi 6. O zaman demek ki şuralarda bir yerde kesiyormuş. Bir de bakın eğimi pozitif mi? Eğim pozitifse sağ yatık olacak arkadaşlar. Ne yapalım? Şuradan arkadaşlar bir tane doğru geçirelim. Eğim pozitif olduğundan dolayı sağ yatık olacak. Burası kaçmış arkadaşlar? Eksi 6'ymış. Burası kaçmış? K'ymış. İşte buradaki alan da arkadaşlar kaçmış? 9'muş. Neden? Çünkü bize vermişler. Bakın burada görüyorsunuz.
9 birim kare demişler. Burası 90 derece olduğuna göre. Uzunluğa bakacağım arkadaşlar. Burası K, burası 6. Dik üçgenin alanı nasıl bulunur? Dik kenarların çarpımından yarısından bulunur. 6 çarpı K bölü 2 arkadaşlar 9 yapacaksa 2 ile 6 sadeleştim 3 oldu. K'nın buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 çıktığını bulacağız. Burası 3 çıktı. Şimdi arkadaşlar bana eğim lazım. Denklem bulmak için eğim lazım. Eğim neydi? Tanjant alfaydı. O zaman arkadaşlar şuraya bakıyoruz. Karşı bölü komşudan 3 bölü 6'dan eğimin 1 bölü 2 olduğunu söyleyeceğiz. Eğimi 1 bölü 2 ise arkadaşlar az önce verdiğimiz denklem formülünden arkadaşlar yine burada denklemi yazacağız. Neydi o? Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1'di. O halde arkadaşlar yazıyorum. Diyorum ki y eksi y1. Y dediğimiz ne arkadaşlar? Bu noktalardan bir seçmelim. O da arkadaşlar görüyorsun A noktası eksi 6'ya 0. O zaman ordinatı 0 olduğu için y eksi 0 dedim arkadaşlar. Eşit. Eğim ne? Eğim de arkadaşlar 1 bölü 2 bulmuştuk az önce. 1 bölü 2. X eksi x1. X1 dediğimiz eksi 6 olduğu için arkadaşlar eksi eksi 6 olunca artı 6 diyeceğiz. Ne oldu arkadaşlar burası? Düzenliyorum. 2'ye eşittir. X artı 6 olmuş oldu. Hepsini ne yapalım? Sağa atalım. Çünkü hepsinin katsayısı pozitif x'in arkadaşlar. O zaman diyeceğim ki x eksi 2'ye artı 6 eşittir 0 diyeceğim. O zaman cevabımız nerede olacak arkadaşlar? A şıkkında olmuş olacak diyeceğim. Geçtik arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Burada da bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı veriliyor. Arkadaşlar bununla alakalı da formülümüz vardı. Neydi arkadaşlar formülümüz? Mutlak değer içerisinde ax1 artı by1 artı c bölü kök içinde a kare b kareydi arkadaşlar. O zaman bu formülü kullanacak olursak arkadaşlar ne yapıyorum? Yazıyorum şimdi bakın. Noktayı denklemde yerine yazacağım. X1 y1 dediklerimiz noktanın denklemdeki karşılıkları arkadaşlar. O zaman diyorum ki 3 çarpı 1 eksi 4 dedim arkadaşlar. Eksi 3. Ordinatı eksi 3. Artı 15 dedim arkadaşlar. Peki burası ne? Mutlak değer içerisinde. Bölü kök içinde ne olacak? 3'ün karesi artı eksi 4'ün karesi diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat edin. Noktanın koordinatı almayacaksınız arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz bakın? X'in ve y'nin katsayılarını alacaksınız. O halde arkadaşlar ne çıkacak burası? Yukarısı bakın 3 artı 12 artı bir de 15 var arkadaşlar. Aşağısı 3'ün karesi 4'ün karesi 3 4 5 çıkar biliyorsunuz. 25 yapar, karekökü 5'tir. O zaman arkadaşlar burası 30'dur. 30 bölü 5'ten de ne çıkacaktır cevabımız? 6 çıkacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Peki geçtik arkadaşlar sonraki sorumuza. Burada da 13. sorumuz var. Diyor ki köşe koordinatları ABC olan ABC üçgeni veriliyor. Buna göre bu üçgenin BC kenarına ait kenarortayın üzerinde olan Doğrunun y ekseni kesişim nokta ordinatı soruluyor. Arkadaşlar bunu illa analitik düzlem çizmenize gerek yok. Kaba taslak arkadaşlar. Bir tane üçgen çizelim bakın. Kaba taslak diyorum bakın gördüğünüz gibi. A noktasının koordinatları belli. 1'e 2. B noktasının koordinatları belli arkadaşlar. 5'e 3. C noktasının koordinatları belli. 3'e eksi 5 arkadaşlar. Bana ne diyor? BC kenarına ait kenar ortay diyor arkadaşlar. Ne yapmam lazım o zaman? A noktasından geçen ve BC'yi de arkadaşlar iki eş parçaya bölen bir kenar ortay doğrusu çizmem lazım. Bu durumda arkadaşlar D noktası ne olacaktır? Orta nokta olacaktır. Ne yapacağım? Orta noktayı nasıl buluyorum? Köşe koordinatı toplayıp 2'ye bölüyorum arkadaşlar. O zaman bakın hemen yapalım. BC'nin orta noktasını buluyorum. 5 artı 3 bölü 2 dedim arkadaşlar. Öbürü de nedir? 3 eksi 5 bölü 2 toplayıp 2'ye bölüyorum arkadaşlar. Ne yapar? 8 bölü 2'den 4 yapar. Burası ne yapar arkadaşlar? Eksi 2 bölü 2'den eksi 1 yapar. O halde arkadaşlar D noktasının koordinatları ne oldu? 4'e eksi 1 oldu. Yalnız bitmedi. Çünkü bana y ekseni kesim noktası soruluyor. Arkadaşlar ne yapmam lazım? Yine doğru denklemi yazmam lazım mecburen. O yüzden arkadaşlar gelip hemen buradan önce eğimi buluyorum. Bakın A'dan ve D'den geçen doğrunun eğimini buluyorum. Nereden buluyorum? Yine az önce verdiğim formülden y2 eksi y1 x2 eksi x1'den diyorum arkadaşlar. Eksi 1 eksi 2 bölü diyorum 4 eksi 1. Ne yapar arkadaşlar? Eksi 3 bölü 3'ten eksi 1 çıkar. Bu doğrunun eğimi eksi 1'miş. Ama bitmedi. Çünkü neden? Y ekseni kes nokta ordinat soruluyor. Denklem yazmam lazım arkadaşlar. Denklem içinde ister D'yi ister A'yı seçin. D'yi bulmuştuk, o zaman D'yi seçelim arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Yine doğru denklem formülü. Y eksi Y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 diyoruz. O zaman diyoruz ki y eksi y1. Y1 dediğimiz arkadaşlar görüyorsunuz bakın burada eksi 1 eksi eksi 1 yazıyorum arkadaşlar. Eşittir diyorum. Eğim neydi? Eğim eksi 1'di arkadaşlar. Eksi 1 çarpı x eksi x1. X ne? O da 4 arkadaşlar. O halde düzenliyorum. Y artı 1 eşittir eksi x artı 4 oluyor. Hepsini karşıya atıyorum arkadaşlar. Ya da isterseniz 1'i karşıya atalım arkadaşlar. Y eşittir eksi x. 4'ten 1'i çıkarttım. 3 oldu. Bakın bana sorulan şey neydi? Y ekseni kes noktanın ordinatı. Bir doğrunun y ekseni kes nokta ordinatı bulmak için arkadaşlar x'e 0 vereceksiniz. Y'yi bulacaksınız. O zaman x yerine 0 yazarsak ordinat ne olmuş olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 3 olmuş olur deriz. Evet, geliyoruz arkadaşlar 14. sorumuza. Şimdi burada da arkadaşlar bu doğrular paralelse k kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar iki türlü yapabiliriz. Bir, paralel doğruların eğimleri eşittir diyoruz. Buradaki doğruların eğimlerini bulup oranlayabiliriz. Ama biz bir de arkadaşlar x'in ve y'nin katsayılarının orantılı olması durumunda da bunların paralel olduğunu söylüyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla bunu kullanmak daha mantıklı. O yüzden buradan çözüyorum. 2 bölü 5 eşittir diyorum arkadaşlar. K bölü 4'tür. Bakın x'in ve y'nin katsayıları orantılı olunca bu doğrular birbirine paralel. Eğer sabit terimlerde orantılı olsaydı çakışık diyecektik arkadaşlar. Fakat burada sadece x'in ve y'nin katsayılarına bakmamız gerekiyor. Çünkü paralel olduğunu soruyor arkadaşlar. O halde içler dışlar çarpımından görüyorsunuz. 8 bölü 5 oldu K.
Arkadaşlar cevabımız Edirne'dir. Ve geliyoruz arkadaşlar son sorumuza. Burada da zor bir soru var. Biraz işlem yapacağız arkadaşlar. İşlem kalabalığı olacak. Ne diyor? A ve B noktalarına eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri eksenleri C ve D'de kesiyor. Buna göre CD uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar eşit uzaklıktaki noktanın geometrik yeri birçoğumuzun arka kafasında bir şey canlandırmıyor olabilir. Arkadaşlar şunu diyoruz. İki tane noktamız varsa bu iki nokta eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri dediğimiz zaman arkadaşlar bunun orta dikme doğrusunu bulacağız demektir. Orta dikme doğrusu da arkadaşlar nedir? Bu iki noktanın tam ortasından geçen ve bunlara dik olan doğrudur. Yani arkadaşlar şu doğrudur. Bunların tam ortasından geçecek ve bunlara dik olacak orta dikme doğrusunu arkadaşlar biz ne diyoruz? Bu noktalara eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri diyoruz arkadaşlar. O zaman bakın tam ortadan geçen bir doğru olduğuna göre ben önce ne yapmalıyım? Orta noktanın koordinatlarını bulmalıyım. Peki ben orta noktayı nasıl buluyorum? Köşe noktalarını toplayıp 2'ye bölüyorum arkadaşlar. O zaman toplayacak olursak eksi 3 ile 5'i topladım, 2'ye böldüm. Devam ediyorum. Ordinatlara bakıyorum. 4 ile 2'yi topladım, 2'ye böldüm. Ne yaptı arkadaşlar burası? Eksi 3 artı 5 2 yaptı, 2'ye böldüm arkadaşlar. 1 oldu. 4 2 de 6 yaptı, 2'ye böldüm arkadaşlar. 3 oldu. Bu durumda bu noktanın koordinatları arkadaşlar 1'e 3'müş. Yalnız bunu bulmak yetmiyor arkadaşlar. D doğrusunun denklemini yazmak için. Bir de ne lazım bize? Eğim lazım. Eğimi nasıl bulacağız? Eğimler çarpımı eksi 1'den bulacağız arkadaşlar. Peki eğimler çarpımı eksi 1 nasıl yapacağız? Önce AB'nin eğimini bulup oradan arkadaşlar D doğrusunun eğimine geçeceğiz. Eğim nasıl bulunuyor? Y2 eksi Y1 x2 eksi x1'den. O zaman diyorum ki 2 eksi 4 bölü 5 eksi eksi 3 diyorum arkadaşlar. 5 eksi eksi 3. O zaman ne oldu bakın? Eksi 2 bölü 8'den eksi 1 bölü 4 çıktı. Yalnız bu sadece nedir biliyor musunuz? AB'nin eğimindir. D doğrusunun eğimini bulmak için de arkadaşlar ne yapacağım? Eksi 1 bölü 4 ile eğimler çarpımı eksi 1'dir diyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu doğrular dik. Dik doğruların eğimler çarpımı eksi 1'dir. O zaman arkadaşlar D doğrusunun eğiminde ne çıkacak? 4 çıkacak. Evet, eğimi bulduk ama bitmedi. Çünkü D doğrusunun denklemi yazmam lazım arkadaşlar. Nasıl yazıyorum? Yine y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 diyeceğim. Yalnız bu sefer neyi kullanmam lazım arkadaşlar? 1'e 3 noktasını kullanmam lazım. Yazıyorum arkadaşlar. Y eksi 3 eşittir eğim çarpı yani 4 çarpı x eksi 1 diyorum. Düzenlersem y eksi 3 eşittir 4x eksi 4 oldu arkadaşlar. Bir de karşıya atıyorum. Hepsini 4x eksi 3 artı işte eksi 1 oldu arkadaşlar. Şimdi doğrumuz bu. Yalnız bize ne soruluyor? Bize Bu doğrunun eksenleri kestiği noktalar arasındaki uzaklık sorulur. O zaman arkadaşlar ne yapacağım? Hemen bir analitik düzlemi çizeceğim. Önce x yerine 0 yazacağım. Y ekseni kaçta kestiğini bulacağım arkadaşlar. Kaçta kesti? Eksi 1'de kesti. Neden? Çünkü arkadaşlar x yerine 0 yazarsam bakın görüyorsunuz y eksi 1 olur. Y yerine 0 yazarsam peki ne olur? Ona bakacağım. O zaman da arkadaşlar diyeceğiz ki bakın buraya 0 yazdık. 4x eksi 1 eşittir 0 oldu. 4x eşittir 1 oldu. X buradan arkadaşlar 1 bölü 4 çıktı. 1 bölü 4 de arkadaşlar şuralarda bir yerde olacaktır. Şimdi bu noktalardan geçen doğrunun hipotenüsü soruluyor. Bakın şurası da 1 bölü 4. Nasıl bulurum arkadaşlar? Tabii ki C ve D'ymiş geometrik yeri. Arkadaşlar birisi C birisi D olsun. Bana C uzak doğru Pisagor yapacağım arkadaşlar. Dik üçgen var bakın görüyorsunuz. Ben buraya A dersem şuraya yapıyorum. A'nın karesi eşittir. Eksi 1'in karesi artı 1 bölü 4'ün karesi diyorum arkadaşlar. Eksi 1 dememem lazımdı. Çünkü uzunluk negatif olmaz. 1 demem lazımdı arkadaşlar. 1'in karesi 1 artı bir de 1 bölü 16 var. Bu A karedir arkadaşlar. Toplarsak ne yapar bakın burası? 17 bölü 16 yapar. Ama bana A'yı sordu şimdi bir de bunun karekökünü alacağım. Kök 17 bölü 4 çıkmış olacak. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir diyeceğiz. Evet arkadaşlar, böylece analitik geometri sorularının çözümünü yapmış olduk. Dolayısıyla bugünlük bu kadar diyoruz. Kanalımıza abone olmayı arkadaşlar kesinlikle unutmuyorsunuz. Mutlaka ve beğenmeyi de unutmuyorsunuz. Bunların beğenileri gelirse sizler için video çekmeye devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.